Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Bitkilerin dünyasına yaptığımız bu yolculukta her gün yeni bitkilerle tanışabilir, onların pek fazla bilinmeyen hikayelerini benden dinleyebilirsiniz. Dilerseniz hemen yeni bir bitkiyle daha tanışalım.
Mahonya ya da Latince adıyla Berberis aquifolium, daha önce sizlere başka bir videoda anlattığım kadın tuzluğu yani Berberis vulgaris'in yakın akrabası ve kendi türünün tek örneği olan dikenli bir çalı türüdür. Ona yapraklarının biçiminden ötürü çoban püskülü yapraklı kadın tuzluğu, dağ üzümü ya da Kuzey Amerika kökenli olduğu için Oregon üzümü de denir. Mahonya, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeybatısında Oregon, Washington ve Kaliforniya'da doğal halde yetişir. Bitki bin sekiz yüz yirmi dört yılında botanikçi John Torrey tarafından keşfedilerek literatüre girmiştir. Fakat Kuzey Amerikalı yerli toplulukları bitki modern toplum tarafından keşfedilmeden binlerce yıl önce Mahonya'nın kök ve yemişlerini ilaç olarak kullanmaktaydılar. Mahonya ılıman iklimleri, nemli ve süzek toprakları sever. Hem güneşli ortamlarda hem de yarı gölgede yetişebilir. Bu özellikleriyle de tam bir orman bitkisidir. Ona ormanlık alanlarda, orman sınırındaki çayırlarda veya nehir kenarlarında rastlayabilirsiniz. Sadece birkaç metrelik bir boya ulaşabilen Mahonya'nın dikenli, parlak ve koyu yeşil yaprakları size daha önce anlattığım çoban püskülü yani Ilex aquifolium'un yapraklarına benzer. Bitki tüm yıl boyunca yapraklı kalır ve oldukça sık bir çalı görünümündedir. Mahonya baharda küçük çan biçimli, kokulu ve parlak sarı renkli çiçeklerini öbekler halinde oluşturur. Bu çiçekler onlara oldukça ilgi gösteren arılar tarafından tozlaştırılır. Mahonya'nın yemişleri koyu mordan maviye dönen üzüm benzeri meyvelerdir ve bunlar da sonbaharda oluşur. Zehirli olmayan mahonya orman hayvanları için de hem bir sığınak hem de bir yiyecek deposudur. İnsanlar da bitkinin C vitamini ve antioksidan deposu olan ekşimsi meyvelerini aşırıya kaçmadan tüketebilirler. Genellikle çiğ olarak tüketilemeyecek kadar ekşi olan bu meyvelerden reçel, jöle ve şuruplar yapılabilir. Bitkinin meyvelerinden çok yaprak ve kökleri geleneksel tıpta sarılığın, karaciğer ve cilt rahatsızlıklarının, sindirim bozukluklarının ve çeşitli enfeksiyonların tedavisinde kullanılmıştır. Ödem ve balgam söktürücü etkileri olduğu söylenir. Günümüzde bazı kozmetik ürünlere de cildi yatıştırıcı ve iyileşmeyi hızlandırıcı etkilerinden ötürü eklenmektedir. Mahonya aynı zamanda süs bitkisi olarak da ilgi gören bir bahçe bitkisidir. Bahçelerde çit bitkisi veya yer örtücü olarak kullanılır. Genellikle çelik alma ve kök ayırma yöntemleriyle çoğaltılır. Orman ve su kıyısındaki bahçeler için idealdir. Budanmaya da elverişli olan bir çalı türüdür. Mahonya'nın daha fazla meyve oluşturan ve daha derli toplu görünen kültür çeşitleri de üretilmiştir. Bitkinin odunu da geleneksel oymacılıkta kullanılır. Bitkinin kökü ve gövdesinden sarı, yapraklarından yeşil ve meyvelerinden mor renkli bitkisel boyalar elde edilebilir.
Mahonya hastalıklara karşı dayanıklı ve sağlıklı olmayı, uzun bir yaşam sürmeyi simgeleyen bir bitkidir. Kuzey Amerika'nın yerli halkları onun kötülüklere karşı güçlü bir koruyucu olduğuna inanırlar ve ondan yaptıkları tılsımları üzerlerinde taşırlar. Salish, Nez Perce ve Chinook yerli toplulukları Mahonya'yı ruhsal arınma ve iyileştirme amaçlı ritüellerinde kullanırlar. Yerliler arasındaki bir inanışa göre Mahonya meyveleri kanı temizler ve kişiye canlılık verir. Kızılderili inancına göre Mahonya, dişi ruhu taşıyan bir hekim ve bir bilgedir. Ve sıra geldi Mahonya'nın Kızılderili kökenli efsanesine. Uzun zaman önce yeryüzü yaratıldıktan hemen sonra büyük ruh olarak bilinen yeryüzünün tanrısı Wakantanka, onu dağlar, nehirler ve ormanlarla şekillendirmiş. Işık ve gölge, yaşam ve ölüm arasında bir denge kurmak amacıyla da Gökbaba olarak bilinen dostu gökyüzü tanrısı Kişelemakanka yardıma çağırmış. Bu iki eski dost el ele verip çeşitli canlılarla dolu ve eşsiz güzellikte bir dünya yaratmışlar. Ancak insanların kırılgan ve savunmasız canlılar olarak hastalık, açlık ve onlara zarar vermeye çalışan karanlık ve kötü ruhlara karşı yeterince güçlü olmadıklarını fark etmişler. Wakantanka ve Kişelemakang, insanların bu çaresizliğini konuşmak ve buna bir çözüm bulmak için gökyüzünün dünyayı öptüğü kutsal bir dağda buluşmuşlar. Ve Wakantanka sesi rüzgar gibi yankılanarak konuşmaya başlamış. İnsanlara güç ve bilgelik verdik. Ancak ruhları hastalık ve kötülüklere karşı yeterince dayanıklı değil. Onlara hayatlarını koruyacak, bedenlerine ve ruhlarına denge getirecek bir hediye sunmalıyız dostum. Kişelemakang gözleri bulutların arasından sızan güneş ışığı gibi parlayarak karşılık vermiş. Haydi en sert kışlarda bile sağlam durabilen, umudun altın rengiyle parlayan, hem beden hem de ruh için şifa sunabilen canlı bir koruyucu yaratalım dostum. İki dost birlikte ormanlara inerek gözlerden uzak bir toprak parçası seçmişler. Wakantanka elini uzatmış ve topraktan en soğuk ve karanlık mevsimlerde bile parlak rengini yitirmeyecek ağaç benzeri yaprakları olan sağlam bir çalı yükselmiş. Kişelemakang ise güneş ışığını çağırmış ve bu altın ışığın yardımıyla Mahonya'nın üzerinde küçük altın renkli çiçek kümeleri oluşturmuş. Bu sarı çiçekler havayı hemen tatlı bir kokuyla doldurmuşlar. Wakantanka bu yeni bitkiye seslenerek onu insanları kötülüklerden korumakla görevlendirmiş. Senin sivri uçlu ve parlak yaprakların tüm kötülükleri uzak tutacak. İnsanları kötü ruhlardan koruyan bir engel vazifesi göreceksin. Kişelemakang ise Mahonya'yı insanlara sağlık ve canlılık vermesi için görevlendirmiş. Köklerinin içine kanı temizleyen, yaraları iyileştiren ve insanları hastalıklara karşı güçlendiren altın bir öz yerleştiriyorum. Meyvelerin ekşi de olsa açları doyuracaksın ve insanlara daima zorluk ile dayanıklılık arasındaki dengeyi hatırlatacaksın. Ayrıca Wakantanka, Mahonya'ya bu zorlu görevi için cesaret de vermiş. Sen belki bir sedir ağacı kadar görkemli ya da bir çam ağacı gibi uzun boylu değilsin. Küçüksün ama unutma ki güçlüsün. Diğerlerinin yetişemediği ya da yeterli olmadığı yerlerde sen yardıma koşacaksın. Alçak gönüllülüğün ve sana verdiğimiz güçle halkların koruyucusu olacaksın.
Böylece insanlar Mahonya'yı keşfettiklerinde yaratıcılarının armağanı olan bu bitkiye hayran kalmışlar. Şifacılar onun kökleriyle ateşli hastalıkları kovan ve yaraları temizleyen çaylar demlemeyi öğrenmişler. Savaşçılar Mahonya'nın sivri uçlu yapraklarını kötü ruhlara karşı korunmak için tılsım olarak takmışlar. Dayanıklılığın ve direncin sembolü olan Mahonya, ekşi meyveleriyle insanlara yiyecek bulmakta zorlandıkları en sert kışlarda besin kaynağı olmuş. Böylece insanlar onun sadece bir bitki değil, göklerden gönderilen koruyucu kutsal bir varlık olduğuna inanmışlar ve onu kendilerine gönderen bilge ve şefkatli tanrılarına şükretmişler.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bitki günlüğümün daha fazla bitki severe ulaşabilmesi için abone olmayı ve beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bol çiçekli günler dilerim.